I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber e, M S P'de ard arda dokuz kere V I P alacağım arkadaşlar. Aslında almayacağım. Bana gelen V I P ticket'ları açacağım. dokuz tane V I P ticket'ım birikmiş. Hepsini açacağız, bakalım gelişimimiz nasıl olacak, yani nasıl bir görünüş falan olacak onu göreceğiniz. Yani şu ana kadar M S P'de ard arda dokuz kere V I P olmuş biri var mı bilmiyorum. Belki olan vardır ama yani videosunu hiç görmedim yani. Böyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Kimse çekmediği için artık içerik de kalmadı. Bu yüzden böyle bir içerik çekiyorum arkadaşlar. Bu arada kaçımıza neyse tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada şöyle bir hemen ee, o V I P'lere olmadan önce arkadaşlar kahve hesabımın, yani yeni kurduğum kahve hesabımın şu son iki filmini izleyenlere, yani habire ben bu kahve hesabına film atıyorum arkadaşlar. Siz filmlere baka kalın. Ee, yani her an atabilirim film. Ee, her izleyene drip falan veriyorum. Her izleyene değil de yani izleyen on kişiden birine illa veriyorum. yirmi otuz mesela. En az on kere falan drip vermiştim oldu. Şimdi arkadaşlar ben de izliyorum. Bir kişi aranızdan, e, kahvenin filmlerini izleyenlere drip veriyorum. Dediğim gibi bir saatte iki saatte bir falan drip veriyorum. Şöyle yapıyorum. Herkes iyi baksın. Hemen oyumuzu verelim. Çok iyi. Yazalım. Oka tıklayalım. Arkadaşlar şöyle bir şey. E, sonuncu yorumu yapmanız lazım. Yani ilk yorum, yani son şunu, şu yorumu siz yapmanız lazım. En üstte olmanız lazım. Benden en üstte bu var. E, bunu nasıl hocam derseniz sürekli başka hesaplarınızdan izlerseniz videoma falan denk gelirsiniz. Sürekli farklı hesaplardan izleyin mesela filmi. Öyle kazanma şansınız daha fazla artar. Hemen, e, Army Girl'a verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, drip şapka veriyorum. Arkadaşımız güle güle kullansın. Siz de arkadaşlar eğer bedava drip kazanmak istiyorsanız kahve hesabımın son filmlerini izleyebilirsiniz. Habire film atıyorum. Şurada filme tıklayın. Bu filmlerin hepsini izleyin. Ücretsiz olarak kazanacaksınız arkadaşlar. Sürekli de atıyorum yani ona göre. Şimdi arkadaşlar şimdi dokuz kere V I P olmaya geçiyoruz. Bu arada bir dakika, videoda birini göstermem lazım benim. Ee, videodayım. Bir şey de videoya. Bakalım ne diyecek. E bir de açıklama Discord'umuz var. Discord'a gelebilirsiniz. Videodayım. Ee, bir şeyi söyleyin. Evet arkadaşlar, millet videoya çıksın.
Ee, şu an buradan Alperen'e, ay Alper'e açıklama Discord'umuz var. Siz de videoları çıkmak istiyorsanız gelebilirsiniz bu arada. Bu arada burada gördüğünüz gibi YouTube abone olun falan. Videoda doğum günü kutlu. Buradan Berkan'ın doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun kardeşim, iyi ki moderatörümüzsün, adamsın. Neyse bu da görmedi zaten arkadaşlar. Sen birisin Nehir. Tüh. Neyse. Şimdi arkadaşlar arda arda dokuz kere V I P olalım hazırsanız. Ben hazır değilim. Ne olur ne olmaz şimdi belki fazla fame falan geliyordur. Duble alalım. Yani ne olur ne olmaz arkadaşlar, bir bakmışsınız belki iki kat falan geliyordur. O yüzden yani duble alacağım. Alabilirsek inşallah açılacak. Yani açıldı, tamam. Ok, çarpı, etkinlikler, tıkla. Tamam. Şimdi hem de şunları açayım zaten ben. Neden bunları açmamışım lan? Ne orada sekiz yüz birikti? Daha dün açtım oğlum. sekiz yüz altmış yedi tane şey birikmiş. Eyvallah kardeşim, iste. Ver. Ve bakalım, ve bakalım, ve bakalım, ve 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 ve. Kaç milyon fame? Zaten arkadaşlar ben bu hesabı kasmıyorum. Kahve hesabındayım dediğim gibi. Ver kardeşim, bunları da ver. Eyvallah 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 kardeşim. Şimdi dokuz kere V I P olacağız. O yüzden biraz riskli olacak. V I P hediyeler. Birinci V I P'miz hazır. İkinci V I P'miz hazır. Üçüncü V I P'miz hazır. Sonra şuna tıklayamıyoruz mu lan? Dördüncü V I P'miz hazır. Beşinci V I P'miz hazır. Altıncı V I P'miz hazır. Yedi. Allahu Ekber gitti lan. Neyse olalım. Aç. Bir. Birinci V I P tamam. İki. İkinci V I P tamam. Üç. Üçüncü V I P tamam. Geç. Dört. Dördüncü V I P tamam. Beş. Beşinci V I P tamam. Altı. Altıncı V I P tamam. Bitmiyor lan. Yedi. Yedinci V I P tamam. Sekiz. Sekizinci V I P tamam. Ve dokuz finish bitti. Aç. Mükemmel bir video oldu ya. Bu kadar dünyanın en iyi videosu değil mi abi? Arkadaşlar ben kimseye bana V I P ticket verin demiyorum. Nedense adam veriyor. Ben istemiyorum kardeşim, bana V I P ticket vermeyin. Alo. Vermeyin diyorum ama illa veriyorlar. Ben de ya ne yapayım yani, öyle size de veremiyorum arkadaşlar. Bakın şunu aklınızdan çıkarmayın gençler. Birine gelen V I P ticket'ı birine veremezsiniz. Yani bana gelmiş, ben size veremiyorum. Verebilsem yemin ediyorum dört hepsini size veririm. Ama bu videoyu özel şöyle bir çekiliş yapalım. Videoyu buraya kadar izleyenlere tabi. Videoyu buraya kadar izlemeyen, ilk başta kapatan şeyler olacak, insancıklar olacak. Onlar hakkını kaybetti. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes arkadaşlar, ee, size ne vereyim biliyor musunuz bu videoyu izleyen bir kişiye diğer videoda? Şey vereyim arkadaşlar. Bulabilirsem.
E, piksel üstlük diyeceğim. Kız değil. Abi şapka var mı? Piksel şapkam var mı? Piksel şapka o verilmiyor. Bir dakika. Diğer piksel, ne piksel şapkası? Drip şapkam. Evet. Bu videoyu izleyen bir kişiye drip şapka vereceğim. Ee, kahvenin de son filmini izleyen bir kişiye drip vereceğim. Ee, katılım şartları arkadaşlar, videoyu beğenmek. Yani şu an yapın hepsini. Abone olmak. Abone olunduğunun yanında çan işareti var. Zil. O zili açmak. Tümü yapmanız, yani hepsini açacaksınız. Bir de yoruma herhangi bir yorum yazın. M S P adınızı yazın. Mesela şöyle anladınız, bak göstereyim. Mesela Cuguli, Cuguli güzel videoymuş falan işte. Yani o görünüş, yani düşünüş videonuz. Sonra aşağısına da M S P adım Blat, Loch, Idinahuy, Blat, Şluka, İban, Pideras, Kurva, Idinahuy, Suka. Mesela böyle anladınız mı? M S P adım o. Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de katılabilirsiniz. Bu arada gördüğünüz gibi destek falan burada birinciyim. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Burada birinci yaptınız beni. Sizi seviyorum. Şimdi kahve hesabıma gideceğim. Kahve hesabıma gireyim arkadaşlar. Hemen bakalım neler olmuş. Bu arada arkadaşlar hesabımda iki kişi var. Yani hesabı oynayan kişi ya Ferit'tir ya benimdir. Yani o hesabın ortağı var. Anladınız mı? Yani tek ben oynamıyorum. Hesabı kazan, kasan başka kişi. Ben kasmıyorum hesabı. Ben benim kankam kasıyor hesabı. Birine verdim. Ben sadece videolarda söylüyorum diyor. Ben film yapacağım. Bana destek çık falan diyor. Ben de çıkıyorum yani. Hemen arkadaşlar şöyle hesabı girer girmez gördüğünüz gibi zibilyon tane destek falan geliyor. Alıştık artık. Bu hesap bu hesap uçacak arkadaşlar. Yarın bir gün bu hesabı doksan level yüz level göreceğim. Hesabı ban yemezse. Onur abi bu videoyu izliyorsan bana atma, kafana vururum. Adamsın Onur abi. Onur abi biz kalbimizde taşıyoruz. Arada bir kavga etsek de oyun kurucularıyla adamsınız lan, ben sizi seviyorum lan. Siz de beni sevin. Ee, level atlayalım bu videoya özel kardeşim. Ver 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 ver. Kaç fame? elli altı bin. Bakın bir günde arkadaşlar, bak bir günde bir günde iki yüz kırk bin fame birikmiş kumbarada ve yirmi dört levelim daha. Daha yirmi dört levelim ve bir günde iki yüz kırk bin fame birikiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bunun anlamı yarın bir gün kumbarada bir günde on milyon fame birikecek. Ama o, an, o günlere görebileceğiz iş. Evet, yirmi beş seviye olduk arkadaşlar. Bakalım profilim. Ziyaretçi defteri buradan. Oha bir dakika lan. Arkadaşlar bir tane drip şapkam varmış. Onu filmimi izleyen bir kişiye vereyim. Bir dakika. Ve direkt ziyaretçi defterine ne yazmış? Filmini izledim demiş. Eyvallah kardeşim. Filmi Johnson. Mert abi isteğimi kabul edip Mert abi neden isteğimi kabul edip sonra sildin? Arkadaşlar dediğim gibi bak, hesabı ben oynamıyorum. Ben sadece videosunu çekiyorum hesabın. Hesabı kasan başka biri. Yani bu hesabı Mert abi Mert abi derseniz oyunun gerçek admini sizi döver. Hayır, oyunun gerçek sahibi işte bu hesabın. Yani ben de sahibiyim. Ortağım dediğim gibi. Yani gerçek sahibini al, işte Mert abi demeyin. Anladınız? Yani ben şey yapmıyorum. Abi diyor bak, ben ben değilim ki oğlum. Ben hesabı oynayan ben değilim. Neyin kafası? Buradan destek olan herkese teşekkürler. Videodayım. Y T Mert. Anladınız. Sansürü yiyemesin.
Ee, sansür yiyor abi. Ben biliyorsunuz benim adım geçince oyunda. Videoya çıkmak isteyenleri de göstereyim. Evet arkadaşlar, videodayım deyince destekler uçmaya başladı bir an. Buradan Revan, Olive More, Muvimus, Lukex, Ponçik, destek olan herkesin isteğini bu hesapta destek olan herkesin isteğini kabul ediyor. Bakın bak, destek olan herkes. Mesela şuna bakalım abi bak. Neden isteğini kabul etmiş, iyi izleyin. Herhangi bir biri. Bak iki kere imza vermiş. Sil lan bunu. <laughs> Silme silme, neyse abi, belki sonra verir. Neyse ama yani imza verip destek olmuş yani. Size destek olarak arkadaşlar bu hesapta arkadaş olabilirsiniz ve videolarıma çıkabilirsiniz. Buradan hepsine selam. Mavi Melek falan, selam YouTube falan. Buradan teşekkür ediyorum hepinize. Can ciğerimsiniz takipçi. Canım cicim, can takipçilerim. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, bugün dokuz kere V I P olduk. dokuz kere arda arda V I P olduk. Ee, biraz gereksiz bir video oldu yani, biraz zarar, israf bir video oldu ama yapacak bir şey yok. E boş partiye.